Herkese merhaba. Bugün bir ürün incelemesi videosu çekmek için karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz ürün içerik olarak diğer incelediğim ürünlerden biraz daha farklı. Çünkü bugün inceleyeceğim ürün Philips'in 4300 serisi EP4346 tam otomatik kahve makinesi. Bu kahve makinesinden bahsetmek istiyorum size. Daha doğrusu birlikte kutu açılışını yapalım istiyorum. Çünkü biz eşimle almadan önce çok araştırdık, birçok video izledik. Ama kutu açılışı göremedik. O yüzden bizim gibi araştıranlar varsa onlara birazcık faydamız olsun istedik. Kahve başlı başına ayrı bir kültür aslında ama ben burada size naçizane kendi bilgilerimden bahsedeceğim. Gelin önce birlikte kutuyu açalım. Bakalım içerisinde neler var. Ben satın aldığım ya da evimde kullandığım, memnun olduğum ürünleri de sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Tabii biraz ağır haliyle şöyle çıkaralım. Evet, ürünü çıkardık. Ürün gayet muhafazalı bir şekilde geliyor. Gayet çizilmeyecek ya da kırılmayacak şekilde sağlam bir kutuda kutulamışlar. Şöyle çıkaralım birlikte. Gördüğünüz gibi gayet şık. Yani şu an benim ilk izlenimim bu yönde. Çok güzel gözüküyor. Gelin biraz daha yakından bakalım. Şöyle kendime çeviriyorum. Bu dokunmatik panelde gördüğünüz 8 adet kahveyi tek tuşla hazırlayabiliyorsunuz. Şu kısma geçelim. Buradan öğütülmüş kahvenizi koyabiliyorsunuz. Eğer kahve çekirdeklerinizi kendiniz öğütmek isterseniz de şu kısma ekliyorsunuz. Yanda bantları var. Çıkaralım bakalım. Şöyle. Kahve çekirdeklerinizi buraya koyuyorsunuz ve 12 ayarı var kahve çekirdeğinizi öğütmek için inceden kalına doğru. İstediğiniz zevkinize göre tercih ettiğiniz derecede de kahve çekirdeklerinizi öğütebilirsiniz. Ön kısma geçtiğimizde de bardağın boyuna göre bu kısmı ayarlayabiliyorsunuz yukarıya da aşağı olacak şekilde. Ve burası süt sürahisi için oluşturulmuş bir alan. Gelin onu da birlikte takalım. Çok basit bir kullanımı var. Şöyle tak diye oturuyor. Kapağı da var. Diyelim ki kahvenizi yaptınız ve sütünüz kaldı. Dolapta çok rahat muhafaza edebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi kapağı da olduğu için avantaj sağlıyor. Biz birçok makine inceledik. Bu özellikte olan makine çok az doğrusu. O yüzden çok avantajlı geldi bize. Hatta biz başka bir makine almıştık ve onu iade edip bunu aldık hiç açmadan. O yüzden siz de böyle bir hataya düşmemek için bu videonun size faydalı olmasını çok istiyorum.
Ayrıca süt sıcaklığını da çok iyi ayarlayabilen bir makine bu. Yani daha üst seviye makinelerde bile 77 derece süt sıcaklığı çok zor açıkçası. Aslında yurt dışında kahveler daha soğuk, soğuğa yakın içilebiliyor ama Türkiye'de biz böyle sıcak sıcak içmeyi sevdiğimiz için tam aslında belki de Türklere göre bir kahve makinesi. Ben denedikten sonra da sizinle paylaşacağım düşüncelerimi ama ilk izlenimim gayet iyi. Ayrıca önündeki damlalığı tamamen çelikten, paslanmaz çelikten üretilmiş ve altına su dolduğunda uyarı veriyor ve tepsi çıkarılıp yıkanabiliyor. İçindeki su boşaltılabiliyor. Şurası su haznesi kısmı. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik. Direkt sürahiye suyu doldurup buradan dökebiliyorsunuz. Arkada prize takmak için yeri var ve kablosu çıkabiliyor. Bu çok avantajlı çünkü birçok makinede bu arkada kablo çıkmıyor ve biraz sıkıntılı bir durum bence. Çünkü belki bazen alıp başka bir yere taşımak istediğimizde o arkasındaki kablo sıkıntı olabilir. O yüzden çıkıyor olabilmesi kolaylık sağlayacaktır. Ayrıca sanırım şunu söylemeyi unuttum. Öğütücüsü seramik. Bu da kahvenin daha lezzetli olmasını sağlıyor. O yüzden makine her anlamda çok avantajlı gözüküyor. Umarım kullandığımızda da çok memnun kalırız. Bu arada tabii ki bu kahve makinesini almışken şu bardakları da almadan edemedik. Bunlar çift cidarlı bardaklar ve kahvenin daha sıcak kalmasını sağlıyor. Şöyle göstereyim size. Bir kahve köşesi yapmayı düşünüyorum. Onu da paylaşırım sizinle. Şöyle iki tane bardağımız var. Kahve makinesinin bardak ısıtmak için bir yeri yok maalesef. Bazı makinelerde üst kısımda öyle bir yer oluyor. Ama bu bardaklarla çok da gerek olacağını düşünmüyorum. Zaten ayrıca sütü de çok fazla sıcak verebildiği için yine büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Benim için bir eksi değil ama yine de sizin bilginiz olsun. Bir de şu kahveyi tercih ettik. Nedir bu? Starbucks'ın Colombia Narino kahvesi. Ceviz, fındık ve karamel tadı varmış kahvede. Yorumlara bakarak aldık. Aslında bu çok böyle naçizane bir kahve makinesi videosu oldu yani. Çünkü bu kahve çok derin bir konu, başlı başına bir kültür. Ama böyle başlangıç seviyesi için bizim gibi sıfırdan başlayanlar için en azından bir ön bilgilendirme olabileceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok kompakt bir makine. Eğer siz de bizim gibi ev için düşünüyorsanız tüm ihtiyacınızı karşılayabilecek şekilde özel profil ayarı da var. İstediğiniz, sevdiğiniz, sık tükettiğiniz kahveleri kaydedebiliyorsunuz. Ayrıca su filtresini 5000 kahveden sonra değiştirmek gerekiyor. Onun için de makine uyarı verecek o gün geldiğinde.
Başka söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Şimdilik yok gibi gözüküyor. Yine bir şey olursa bana yazabilirsiniz. Ya da önerileriniz olursa bana yazarsanız çok sevinirim. Hazır kış günleri de gelmişken bir kahve makinesi düşünüyorsanız eğer bu modeli biz tavsiye ediyoruz. Kullandıktan sonra da haberleşebiliriz. Şimdiden afiyet olsun.